Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda tekrar konumuz sıvı soğutma üzerine olacak. Biliyorum bazı arkadaşlarımız sıkılmaya başladılar fakat hala aydınlanması gereken bazı hususlar olduğunu fark ettim ve gördüm. Üzerinden bir kere daha geçmeye karar verdim. Videoya başlarken bir kere direkt olarak bir meydan okumayla başlamak istiyorum arkadaşlar. Sol tarafımda benim sol, sizin sağ taraftan gördüğünüz bilgisayar modelimiz bizim kompakt, yaklaşık benim bir karışımı biraz geçen orta seviye bir iş istasyonu arkadaşlar. Knight serisi olarak geçiyor. En güçlü iş istasyonlarımız değil. Biraz daha büyüğü zaten çift 5090'lı olabiliyor. Biraz daha büyüyünce 3 5090 vesaire gidiyor. Şimdi bu bilgisayarın içinde 5090 ekran kartı var ve bu bilgisayarla eğer bizi geçebileceğine inanan marka, toplama bilgisayar firması, sıvı soğutucu üreticisi kim olursa olsun, bilgisayarın boyutu da önemli değil arkadaşlar. İsterseniz kocaman olsun, buzdolabı kadar da olabilir, önemli değil. Bizimle yarışıp 5 derecede avans veriyorum arkadaşlar. Bize 5 derece yenilse dahi kazandı ilan edeceğim. Herhangi bir hakem de tutabiliriz. Bir YouTuber olabilir, bir şey olabilir. Kurallarımız şu arkadaşlar. 1 saatlik yani 3600 saniye diye geçiyor. 3600 saniyelik Furmark testi yapacağız ve fan devirlerini olabildiğince eşit seviyede kısacağız. 1300, 1400 nereye kadar inebiliyorsak. Bu şekilde 1 saatlik Furmark testi yapacağız ve 600 watt olarak tabii ki ayarlar olacak. Düşük ayar falan yapılmamış olacak tabii hile olmasın diye. 600 watt tüketirken hem skorda yarışacağız. Furmark bir de bize puan verecek işte şu kadar frame diye. Ben mesela test olarak bugün yaptım ve bir skor aldım. Bunun gibi bir skor alacağız arkadaşlar. Skorda yarışacağız, o ayrı bir konu ama derece olarak da 5 derece. Bizden 5 derece sıcak olsa dahi hala o kazandı diyeceğim arkadaşlar. Ve sıvı soğutmanın daha iyi olduğunu size bundan sonraki videolarda söylemeye başlayacağım. Hatta biz de belki sıvı soğutma kullanmaya başlayabiliriz. Eğer 5 dereceden fazla fark yerse de tabii biz kazanmış olacağız arkadaşlar. İddialı olan kim varsa, son kullanıcı dahil, markalar dahil, fan üreticisi olabilir vesaire. Şartlarımızı tekrar söylüyorum. 5090 ekran kartlı bir bilgisayarla gelecekler. Bu bilgisayarın boyutları önemli değil. Bu bizim minnacık bilgisayarımıza 5 derece fark yeseler dahi kazandılar olacak. Yani nasıl söyleyeyim? Biz 70 derece olduk. 74 olsun kazanıyor. 75 olsun kazanıyor. 76'da kaybediyor gibi düşünün. Bu şekilde bizimle yarışmak isteyen markalı dediğim gibi bir üretici olabilir. Toplama bilgisayar üreticisi olabilir. Şahsi bir kullanıcı olabilir. Ne istiyorsanız. Çünkü bazı yorumlarda görüyorum, okuyorum, arkadaşlarımız gösteriyorlar bana. Gerçekten haddini aşan arkadaşlarımız da oluyor. Buyurun gelin.
Kadıköy'deyiz, Acıbadem'deyiz. Sizinle birlikte yarışalım. Hakem de tutalım istiyorsanız. Hakemin sponsorunu da buluruz. Gerekirse üreticilerden alırız. Birlikte yarışalım. Geçiyorsanız elinizi sıkacağız. Tebrik edeceğiz. 5 derecede fark atsak bile hala sizi tebrik edeceğiz. 5 derece avans veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bizimle yarışmak isteyen buradayız. Uzakta da bir yerde değiliz. Gelsinler, bekliyoruz. Şimdi bu anonsla birlikte videoyu başlatmak istiyorum. Videomuzda biraz daha tabii sıvı soğutucu anlatacağım. Sıvı soğutucu videolarından ziyade tabii sıvı soğutucu videolarına başlamadan önce ben sektörde çok eskiyim. Bilen arkadaşlarımız vardır. Ve yıllar içerisinde gördüm ki bir sürü ama bir sürü putperestlik oluşmuş arkadaşlar. Tabii bunlardan bir tanesi, en kırılmaz olanlarından bir tanesi de sıvı soğutucu. Onun dışında işte büyük kasa algısından tutun, FPS'lerden giderseniz onu da anlatmıştık zamanda, sinemalarda sadece 24 resimle dünyanın en akıcı filmleri, bütün aksiyon filmleri, bütün hızlı filmler, jet gibi geçen sahneler vesaireler 24 resimle bile akıcı gelirken biz 720 kareyle hala akıcı göremiyoruz gibi birçok videolar çektim arkadaşlar. Ama bu videoların ışığında sizlere bilgiler aktarmaya çalışırken tabii ister istemez bazı arkadaşlarımızın da ayağına basmış olduk. Niye? Sıvı soğutucu üreticileri artık sizleri eskisi kadar iyi kandıramaz oldu. FPS'le size çok daha güçlü donanım satmaya çalışan, tabii burada ekran kartları üreticileri nemalanıyor, monitörler nemalanıyor falan. Buralarda da tabii aydınlatıcı bilgilerimiz çok faydalı oldu ve bazı arkadaşlarımız uyandılar ve artık o kadar yüksek FPS'in aslında bir işe yaramadığını, daha doğrusu FPS'in fazlalığından ziyade tutarlı olmasının çok daha değerli ve önemli olduğunu anladılar. Aynı şekilde chipset videoları var, başka videolarımız var, cam kasalar, büyük kasalar vesaire. Olabildiğince sizleri uyandırmaya, bilgilendirmeye çalışıyorum ve çalışacağım da bundan sonra. Şimdi tekrar sıvı soğutucu konusuna geri gelelim arkadaşlar. Sıvı soğutucudan önce bir kere biz işlemciyi ya da ekran kartını ya da ısınan bir malzemeyi nasıl soğutuyoruz? Bir kere onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar size tekrar. Bunu bir benzetme yaparak arkadaşlar karpuz taşımaya ya da bir ortamdan eşya taşımaya benzetebiliriz. Mesela örnek veriyorum, bir oda gibi bir yerdeyiz ya da ev gibi bir yerdeyiz ve evin içinde koli koli eşyalar var ve bunlar şeyin dışına taşınacak, ortamın dışına taşınacak. Bunu bir ısı olarak düşünebiliriz ve bu ısıyı ortamın dışına, tabi burada kasanın dışına çıkartabilmeyi başardığımız zaman Isıdan kurtulmuş oluyoruz. Fakat devamı da geliyor. Yani bunu bir su akar gibi de düşünebilirsiniz ya da devamlı kirletme gibi de düşünebilirsiniz. Ortama devamlı yeni bir ısı geliyor ve biz o ısıyı ortamdan dışarıya alıyoruz ve bu şekilde soğutuyoruz. Bunu tekrar karpuz taşımaya benzetmek istiyorum. Çünkü karpuz elden ele taşınırken bir yerden bir yere transfer oluyor ve biz buna benzer bir şekilde de aslında soğutma işi yapıyoruz. Soğutma işinde sıvı soğutucu olmadığı takdirde işlemciden alınan ısı önce radyatör benzeri malzemeler üzerine heat pipe ile dağılıyor ve oradan hava üfleyip yine malzemenin üzerinden ya kasanın dışına ya kasanın içine. Tabii oradaki tasarım çok önemli. Bizim kasa tasarımlarımız çok mükemmel ama bu olay tamamen tasarımla devam eden bir süreç. Yani ilk başta işlemcinin üzerindeki ısıyı aldık. Sonra havaya üfledik ama o hava nerede? Ne kadarı çıktı, ne kadarı çıkamadı falan, oraları tabii farklı denklemler. Şimdi sıvı soğutucuda da şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde başlıyor, aynı şekilde bitiyor. Fakat araya bir karpuz taşıyanların arasına, iki kişi diyelim karpuz taşıyordu, bir oyuncu daha giriyor. Üçüncü bir oyuncu. O da ondan alıp ona atıyor, ondan alıp ona atıyor. Bu sefer karpuzu üç kişi taşıyorlarmış gibi düşünelim. Yani ısı önce sıvıya geçiyor, sıvıdan radyatöre geçiyor, radyatörden de havaya ulaşıyor. Fakat burada bir aldatmacamız var arkadaşlar. O da şu. Dikkat ederseniz direkt kule tipi fandan işlemciden gelen ısı kule tipi fanın radyatörlerine dağılıyor ve ısı oradan havaya ulaşıyor dedik. Burada herhangi bir birikim yok arkadaşlar. Fakat sıvı soğutucuda sıvı hareket edebildiği için, yer değiştirebildiği için ve elimizde bir miktar sıvı olduğu için bir miktar sıvı, yani temas eden sıvı ısınıyor. Fakat o yana kayıyor. Yerine daha soğuk bir ısı geliyor. Sıradaki ısı geliyor. Yani kuyrukta diyelim bir sürü arkadaş var. Sırayla ısıtıyorsunuz. Fakat bu süreç içerisinde ısınanlar ilerliyor, yerine soğuğu geliyor. Isınan ilerliyor, yerine soğuğu geliyor derken bu en uçtaki arkadaşımız kaya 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 radyatöre varıyor. Radyatörden daha sonra soğutma işlemimiz yapılıyor. Fakat sıvılardan ısıyı almak ve vermek göreceli olarak heat pipe'lı bir kule tipi teknolojideki bir fana göre yaklaşık 6 kat daha yavaş olduğu için sıvının içinde birikme başlıyor arkadaşlar. Aynı bir şarj olan telefon ya da deposu dolan bir araba ya da hafif hafif kaynamaya başlayan bir tencere gibi bir süreç başlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu süreç içerisinde o ısınan sıvı yana kayıyor, yerine soğuk geliyor, yana kayıyor, yerine soğuk geliyor, yana kalıyor, yerine soğuk geliyor. O giden sıvı biraz bir tur atıp geldiğinde bir miktar ısınmış olarak bir turunu döndürüyor. Yani ilk baştaki ısıya geri gelemiyor arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur, beşinci tur derken yavaş yavaş böyle ısınan bir çorba ya da demlenen bir çay gibi arkadaşlar sıvı yavaş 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 ısınıyor. Fakat ilk anlattığımdaki gibi hemen anında bir kayma olduğu için ve belirli bir süre sürekli yeni soğuk geldiği için, çünkü kuyrukta bir sürü borunun üzerinde sıvı var ve o an itibariyle baktığınızda sıvı ısındı, o gitti, hemen yenisi geldi. Daha hiç zaman geçmeden buz gibi yeni bir soğuk sıvı daha geldi. Onu ısıttınız, bir daha var sırada. Onu ısıttınız, bir daha var sırada. Onu ısıttınız, bir daha var sırada derken bu süreç size biraz zaman kazandırıyor. Ve kazandırdığı zaman bazen bir saat oluyor, yarım saat oluyor, 2 saat oluyor. Artık o konuya göre, tabii ne yaptığınıza göre, sizin işlemcinizin ya da ekran kartınızın ne olduğuna göre vesaireye göre süre uzayıp kısalabiliyor. Bu arada bunun, yani içindeki sıvının miktarının da bu konuda bir etkisi var. Yani kaç mil diye tabir ettiğimiz miktar. Buradaki ısının cinsi, işte ne kadar olduğu vesaire, dönme hızına kadar her şey etkili. Dolayısıyla sıvı soğutmalar bize belirli bir süre bir kere çok daha iyi sonuçlar veriyor. Ya da nasıl söyleyeyim? Tabii neyle kıyasladığınıza göre değişir bu. Veriyor veremiyor da olabilir ama şunu anlatmak istiyorum. Kendisiyle kıyaslandığı zaman ısınacak haline oranla o süre içerisinde bize rol yapıyor gibi oluyor. Ve gerçekten kendi kendisi içerisinde ikiye ayırırsak bir 2 saat sonrası bir 2 saat öncesi ya da ilk başı gibi çok ciddi iki tane farklı performans elde ediyoruz. Hiçbir YouTuber arkadaşlar size çok uzun süre sonrasını test etmiyor. Ve ne yazık ki bütün benchmarklar, 3D Mark'ta yapsanız, RDR2 benchmark'ta yapsanız, Cyberpunk benchmark'ta yapsanız, bunlar oyun benchmarkları, V-Ray benchmark'ı da yapsanız, ne benchmark yaparsanız ya 1 dakika, ya 5 dakika, ya 10 dakika, Octane Bench'te yapsanız çok uzun süreli benchmarklar yok arkadaşlar. Bir tek Cinebench'in içinde zaman ayarı var. Furmark gibi testlerde zaman ayarı var. Onun dışındaki testlerin hepsi genelde 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika gibi kısa süreli testler. Dolayısıyla eğer sıvı soğutucumuzdaki bilgisayar o an itibariyle 0 kilometre yeni açılıyorsa çok ciddi bir avantajı var. Çünkü o sıvının ısınması biraz zaman alacak arkadaşlar. O zaman içerisindeki bütün benchmarklar göreceli olarak sıvı soğutma olmayan bir sisteme göre çok avantajlı. Ben bunu şuna çok benzetiyorum. 100 metre koşucusuyla maraton koşucusunu 100 metre, 50 metre, 60 metre gibi yarıştırırsanız hep 100 metreci kazanacaktır. Çünkü zıpkın gibi koşuyor. Ama maratoncu da çok uzun koşuyor ve hep aynı hızda koşabiliyor. Şimdi bizim bilgisayarlarımızı hep onun için mimarlara öneriyorum, bilimsel iş yapanlara öneriyorum, büyük projelerde iş yapanlara öneriyorum. Neden? Çünkü maratoncu arkadaşlar.
Değil saatlerce, günlerce, haftalarca, aylarca affedersiniz eşek gibi çalıştırın. Gerçekten gık demeden, takılmadan, donmadan, yavaşlamadan, bana mısın demeden, sesini bile yükseltmeden çalışabiliyor. Tekrar dönelim arkadaşlar sıvı soğutucu olayına. Sıvı soğutucunun neredeyse çoğu insanı kandırdığı nokta burası arkadaşlar. Sıvının içinde gezerken bir miktar sıvıyı ısıttıktan sonra biraz kenara kayıp yeni bir soğuk suyunun işlemcimizi o an soğutup kendisini ısıttığı, yani ısı transferinin yer değiştirdiği denklem belirli bir süre güzel çalışıyor. Bu da dediğim gibi hem piyasayı kandırıyor hem insanları kandırıyor vesaire. Tekrar aynı konulara dönmek istemiyorum. Değişik videolarda, eski videolarda gösterdiğim arabalardaki Porsche motorlarını anlattık, başka şeyleri konuştuk vesaire. Ama burada bunu belirtmek istedim arkadaşlar. Çünkü hala arkadaşlar, yani dünyanın en hızlı bilgisayarlarını yapıyoruz, en güçlü bilgisayarlarını yapıyoruz, en sessiz bilgisayarlarını yapıyoruz, en kaliteli bilgisayarlarını yapıyoruz. Hala bize sıvı soğutma soranlar oluyor arkadaşlar. Yani satın almak için soranlar oluyor. YouTube kanalındakileri geçiyorum. Gerçekten çok enteresan bir algı oluşmuş arkadaşlar. Yani inanamıyorum. Bazen düşünüyorum kendi kendime bunu nasıl yaratmışlar, nasıl yapmışlar diye. Bu arada hemen konunun içinde parantez içinde şunu da belirtmek istiyorum. Bazen toplama bilgisayarlarda, tabii bu özelliklerine de bağlı, konfigürasyona bağlı, ekran kartı işlemci denklemine bağlı, birçok şeye bağlı. Bazen toplama bilgisayarda sıvı soğutucuların daha iyi sonuçlar verdiği hallerde oluyor. Ben bunu geçen sene 4090'lı MSI'nin Suprim X serisi sıvı soğutucusunda denemiştim. Çok kötü bir kasanız varsa, çok havasız bir kasanız varsa, örnek veriyorum, böyle bir ekran kartınız varsa ilaç oluyor arkadaşlar. Niye? Isının çok büyük bir kısmını kasanın dışına atmanıza faydalı oluyor. Şimdi bana kızıyor bazı arkadaşlarımız. Gerçekten rezalet kasalar arkadaşlar. Gerçekten rezalet bilgisayarlar, toplam bilgisayarlar. Ben bunu söylediğim zaman bana nedense elektriklenen bazı arkadaşlar var. Ama gerçekte bu. Yani ben size 3'ü 5 söylemiyorum, 5'i 7 söylemiyorum. Neyse onu söylüyorum. Bu kadar kötü şartlarda tabii ki şunlar bazen hayat kurtarıcı olabiliyorlar. Dolayısıyla o hallere göre konuşursak orada sıvı soğutucular iyi iş yapıyor olabilir. Ben bunu evrensel konuşmuyorum. Ama bizim gibi bir üretici için, Apple için, PlayStation, Xbox için bunlar çöp arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Eğer bunlara ihtiyacı olan şartlar varsa, tabii niye var onlar, o da ayrı bir konu. Ama bir tuzağa düşürmüş. Aynı o FPS olayındaki gibi, yani sinemada 24 tane resimle bize müthiş akıcılıkta canavar gibi bir sinema şöleni yapabiliyorlar. Dünya bütün sinemaları 24 resimden oluşuyorsa ve hiçbir kimse takılmaktan bilmem neden bahsetmiyorsa, yani kaymak gibi herkes videoları izliyor da hiç kimse şikayet etmiyorsa, demek ki bu iş FPS işi nasıl değilse burada da işin çözümü normalde bu değil. Tabii ki Apple böyle çözmez. Tabii ki HP böyle çözmez. Tabii ki kimse böyle çözmez. Fakat Toplama bilgisayarların bazılarının ilacı bu arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Yani topyekün karşıyım bizim tarafta. Yani bizim bilgisayarlarımıza asla tabii giremez. Ama sizin ilacınız olabilir arkadaşlar. Öyle bir kasanız vardır, öyle bir cihazınız vardır ki bunu kullandığınız takdirde daha iyi sonuçlar alıyor olabilirsiniz. Bu da işin parantez içinde bir başka tarafı. O yüzden ben teknik olarak kıyaslıyorum. Teknik olarak anlatıyorum. Bazı arkadaşlar soruyorlar bana eski videolarımda işte niye havada uzayda yaptınız, niye o kasada yaptınız? Kasa içinde de videolarımız var arkadaşlar. Uzayda da var, her yerde var. Çok fazla videomuz var. Herhalde piyasada en fazla bu konuyu incelemiş kişilerden biriyimdir. Zaten teknik olarak da Türkiye'de bu işi en iyi bildiğini düşündüğüm insan benim zaten. Şu konuda eğer bir mualla olan birisi varsa zaten bugün naklen yayın da yapacağım. Naklen yayına da gelip katılıp sesli ya da yazarak katılabilir. Bir de şov yapacağım tabii ki bir saat içerisinde bu cihazımızın canlı olarak nasıl bir performans verdiğini de size göstermeye çalışacağım. Vakti olan, merakı olan bütün arkadaşları bekliyorum. Tekrar söylüyorum, Hodri Meydan bu bilgisayara 5 derece avans veriyorum arkadaşlar. Bu bilgisayara 5 dereceden fazla yaklaşacak arkadaşımızı da tebrik edeceğim. Bir yarışma yapalım. Dediğim gibi bizim kanalımızda, kendi kanalında da gösterebilir. Sıvı soğutmayı yere göre sığdıramayacağım, sığdırmayacağım. Gerçekten yapacağım bunu. Eğer bir marka olarak X, Y, Z herhangi bir şey olabilir bu arada. Ama kuralımız şu: 5090 ekran kartı ve 600 watt. 600 wattlık 5090 ekran kartını 600 watt olarak tabii performans olarak da ölçeceğiz. Furmark'ta 1 saat bizimle yarışacak şu bilgisayarla, en üst modelimiz de değil zaten. Bu bilgisayara eğer 5 dereceden fazla yaklaşabilirse derece olarak dediğim gibi kazandığını ilan edeceğim. Düşük devirde yapacağız sadece, onu da belirtmek istiyorum. Çünkü yüksek devir olması süreyi ve derece farklarını azaltıyor arkadaşlar. Yani 1 saatte olan şey 2 saate 3 saate sürüyor. Test sürelerini kısa tutup tabii ki test edilebilir süreye indirgemek istiyorum. Bu arada şeyi de özetlemek istiyorum tekrardan, belki yeni gelen arkadaşlarımız vardır. Lumion, işte V-Ray vesaire gibi mimari render yazılımları 1 saat içerisinde ortalama 8 saatlik oyunun yaptığı işi yapıyor. Yani yorgunluk olarak bilgisayara. Dolayısıyla bir oyuncu bilgisayarında donmayan, kasmayan, takılmayan bir bilgisayarı bir Lumion mahvedebiliyor arkadaşlar, ya da onun gibi başka yazılımlar. Dolayısıyla özellikle bu sektörde, mimari sektörde ağır işi olan arkadaşlarımızın çok daha dikkatli olması, çok daha uyanık olmasını tavsiye ediyorum toplama bilgisayarlara karşı. Dolayısıyla sıvı soğutucular bizi Bir çeşit kandırıyor gibi oluyorlar arkadaşlar bir süre gözlemlediğimiz zaman. Çünkü dediğim gibi testler hep belirli bir sürede yapılıyor. Bu videoyu da burada toparlamak istiyorum arkadaşlar. Meraklı arkadaşlar, bugün size canlı yayında biraz hem şov yapacağım hem de bu konuları tekrar üzerinden geçeceğim. Başka sorularınıza da cevap vereceğim. Kendim seçtiğim yine bazı sorularınız olacak YouTube kanalımız üzerinden. Onları da size cevaplamaya çalışacağım. Tabii anlık sorular da alacağım. Sesli katılmak isteyenler olursa telefon katılımımız da var. Her zaman bilen arkadaşlarımız vardır. Katılmak isteyenler olursa ya da sormak isteyenler olursa. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Canlı yayına da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.